Dünya hayat Kur'an-ı Kerim'de fitne, imtihan, bela, sıkıntı.
Evet.
Çünkü bu Allah'ın kanunu böyle. Bu böyle geçecek. Yani dünya hayat sıkıntılı geçecek. Niye sen e, evinde oturup dinlenmesini bilmiyor musun? İnsanlar üç beş Kur'an bilgisi öğrensin diye buralara gelip koşa koşa geliyorsun. İşte başka yerlerde bir sürü faaliyet yapıyorsun. İşte bunun nedeni bu. Allah'ın rızasına ermek. Ve bu sıkıntı çekiyoruz. E, e, Kur'an'ı savunmak da hele günümüzde çok zor bir iş.
Evet.
İnsanlara şöhret ve para getiren bir şey değil bu.
Evet.
Ama öteki tarafta çok süslü, cicili bicili e, bir sürü hayat size, bir sürü vaatler, kolay cennet vaadi var. İşte şu kadar tesbih çeviriyorsunuz, tak diye sizi cennete gönderebiliyorlar. Ben de tabii şeylere girmek istemem yani ama maalesef insanlar kolaya talipler.
Evet hocam.
Allah-u Teala hep bizi zora çağırıyor. Yani akabeyi tırmanmamız lazım.
Kesinlikle hocam.
Ya bunları insanların gözünden kaçırmamamız lazım. Allah-u Teala'nın söylediği şeyler insanidir ve gerçekçidir. Ama cenneti kazanmak kolay değildir. Daha öncekiler ümmetlerin başına gelen sizin başınıza da gelmedikçe cenneti elde edemezsiniz diyor.
Edemezsiniz, evet.
O zaman biz de demek ki cenneti elde, elde edebilmemiz için gideceğimiz yol belli. O da Allah'ın burada tarif ettiği yoldur.